Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Kocaeli tahminleri için sizlerle birlikteyim. on iki Ocak iki bin üç Perşembe Kocaeli at yarışı tahminleri için on yedi on beşte start alacak birinci altılı ganyan. dokuz koşulu bir program var Kocaeli'de. Umarım doğru adrese giden bilgileri sizlere aktarabilirim diyeyim. Ee, günlük koşusu saat on yedi on beşte şartlı dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafede e, kum pistte yapılacak olan yarışıyla başlıyor. Yarışa baktığım zaman Beyond Redemption, Shairmain, Bart Boy gibi isimlerin liderlik mücadelesine gireceği yarışta e, özellikle Akın Sözen'le beşte iki yapan, yani belki aylar sonra ilk defa bu kiloya düşen bir Akıncı var karşımızda. Rakiplerinin formsuzluğu, aralığı, idman aralığına baktığımız zaman şartlı dört yarışa gelen son, özellikle şöyle baktığım zaman son yedi sekiz yarışının kısa vade sekiz yedi altıdan aşağı olmayan <coughs> özellikle son sekiz dokuz yarışında altmış kilonun altına bir kere düşüp onda da elli sekiz kiloyla koşan e, bir numaralı Akıncı. Belki İzmir gibi tesadüf olacak ama ben bu safkanın birinci altılı ganyan için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Kalitesiyle Akın Sözen'in de boş yere buraya geldiğini düşünmüyorum. Ee, hazırlıkları gayet tatminkar bu safkanın. Grubun da uygunluğuyla bence net banko yazılır bu isim. İnşallah arkamıza yaslanır, rahat bir yarış izleriz diyorum. Akıncı'yı size birinci altılı ganyan özelinde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusu beş ve yukarı Arapların bin beş yüz metre mesafede şartlı dört dişilere mahsus yarışı saat on yedi kırk beşte start alacak. Ee, yani sekiz tane saf, yani dokuz tane safkan start alıyor ama e, özellikle ilk beş hanesindeki safkanların arası gerçekten çok muazzam. Şöyle baktığım zaman dört numaralı Miray Kız. Özellikle bu safkanın Kocaeli pistini çok iyi koştuğunu biliyorum. Yarın e, Tolga Yıldız bu ata üç kere bindi getiremedi. Bu atın üstünde görünce de şaşırdım açıkçası. E, çünkü başka Kaysbertler olduğu zaman genelde orayı tercih ediyor. Artık bilmiyorum nasıl bir şey oluştu. dört numaralı Miray Kız benim favorim arkadaşlar. beş numaralı Topuklu Efem. Geçen gün banko verdiğimiz burunla kaybeden Sarıyerli'nin öz kardeşlerinden biri. E, idman aralığı bir Kaysbert için ve idman dereceleri gayet sağlıklı. İyi gruplardan gelen, hatta Bursa'daki son yarışı handikap on altı olan Safkan'ın idman aralığına baktığım zaman e, sanki bu yarışı hedef yapmış gibi geldi bana. Ben ikinci sıradan kesinlikle bu safkanın yazılması gerektiğini düşünüyorum. dört bir adım önde, ilk ciddi rakibi beş. Sonra geniş kurgular için bir numara Kızım Aysima inanılmaz bir form tuttu. Hazırlıkları gayet tatminkar. Berkant Gökçe yarın hata yapmadığı takdirde koşuyu kazanmaya yakın en şanslı isimlerden biri olacaktır. Ee, sonra iki numaralı Günyeli diyeceğim.
Görkem Özçelik bu safkanı on üç kere bindi, beş defa getirdi. Bu safkanın da hazırlıklarını gayet beğendim. İyi görünüyor. Son sıradan da üç numaralı Roman olur diyeceğim. Bu safkanı son sıradan yalnız yazıyorum. Muhtemelen yarın yarışın favorisi çıkacak ama ben bu atı son yarışında, o Sarıyerli yarışındaki <coughs> performansını hiç beğenmedim. Hiç. Son yarışındaki ganyanına bakmayın. Ekürünün ganyası da, ganyanında arkadaşlar. Tekrar edecek olursak dört bir adım önde, beş, e, dört, beş, bir, üç, iki sıra, şey iki, üç sıralama arkadaşlar. Günün ikinci ayında. Günün üçüncü ayına geldiğimiz zaman bin iki yüz metre mesafede yapılacak olan üç yaşlı İngilizlerin şartlı dört bir koşusu. Yani özellikle burada iki atı ayırmakta birbirinden zorlandım. Ee, ama ne olursa olsun daha sert gruplardan geldiğini düşündüm. üç numara H F D Efes, bu pisti de sevdiğini düşünüyorum. Ee, ilk ciddi rakibi de bence bir numara Dilo olacaktır. Bence bu iki atı ayrımsız yazın. Bütçeniz dahilinde yeriniz varsa bir safkan daha önereceğim. Şimdi yarışa baktığımız zaman Dilo kesinlikle öne hamle yapıp liderliği almasını bekliyorum bu safkanın. Ee, son yarışlarında da performansı yukarıda. En ufak bir hatayı affetmez. Ee, H F D Efes son yarışında beklentiliydi bende ama bir türlü atlayamadı. İkinci kaldı. Ee, ilk ciddi rakibi H F D Efes olacaktır. Bence bu iki atı birbirinden ayırmayın. Ama bir at daha yazalım diyorsanız o gün Kocaeli biri bulduğumuzda gelen Hardy e, startı yine böyle oyalanmazsa e, çok gösterişli ve güzel kazandı. Arka grubu net ayırdı. Hala elinde sermayesi vardı. Ters bir yarış gelebilir. Eğer üç bir yazıyorsanız, tercih yapmıyorsanız bir üç üç bir, bence iki numara safkanda yazın. Rahat bir yarış izleyin diyeceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on altı bir yarışı. Yani yarışa baktığım zaman e, zor bir yarış arkadaşlar. Onu baştan size söyleyeyim. Hazırlıklarına baktığım zaman burada bana üç numaralı Asil Yürek. Daha önce bu pistte de kazanan safkan, idman aralığı fena görünmüyor. Bu safkana ben ilk sıradan şans vereceğim ama beş at vereceğim toplamda burada. Çok da ayrımsız yazılması gerektiğini düşünüyorum. Son yarışını kazanarak ufak bir e, araya giden, iki buçuk aylık araya giden Be My Luck bence bu gruba göre çok daha sert rakiplerini geçtiğini düşünüyorum. Sonra dokuz numara Summer Boy yarın inanılmaz bir kilo avantajı var. İnanılmaz derecede bu sekiz dokuz kilo en ciddi rakipleriyle arasında fark var. Bence bunu en iyi şekilde değerlendirecektir. Sonra yedi numaralı Son of the King son yarışını pek beğenmedim ama idman pistinde fena değildi. Son sıradan da bir numaralı King of the Night diyeceğim arkadaşlar. Burada tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. Bazı safkanlara özellikle Impulsive Victory'e uzun geleceğini düşünüyorum.
Max aslında uzun mesafeler tutuyorum ama e, son yarışlar ve son idman görüntüleri bana hiç iyi gelmedi. Jix Life önde erken prese mağdur kalacağını düşündüğüm için bu safkanlara şans vermedim. Siz tuttuğunuz isim varsa ekleyebilirsiniz diyeyim. Günün beşinci koşusuna geçiyorum. bin beş yüz metre mesafede yapılacak olan üç yaşlı İngilizlerin maiden bir koşusu diyorum. Burada bir es vereceğim arkadaşlar. <coughs> Bu yayını izleyen sevgili abiler, ablalar, bayanlardan da izleyenler olduğunu biliyorum. Bugüne kadar kimseden kolay kolay bir talepte bulunmadım. Ya kanalımıza destek olmak isteyenler olursa da isabetli kuponlarda sevinirim. E, neticede bu şeyde bir reklamlardan ufak bir gelirimiz oluyor ama yok denecek kadar az bir para. E, şahsım adına böyle bir beklentim yok ama gönlümden kopanlara da hayır demem, onu da söyleyeyim. E, bu benim motivasyonumu da arttırır. Ama benim şu an sizden istediğim başka bir şey. Ee, sevgili e, Ali kardeşim, Ali Cengiz özellikle Asel bebeğimiz için çok uğraşıyor. Ee, yarın özellikle Ahmet Karsulu T V'de, yani burada tahminlerimi paylaştığım dostlarım, sizden ricam şudur. Asel yazıp bütün operatörlerden seksen dokuz seksen beşe bir Asel yazıp seksen dokuz seksen beşe yollayın. on liralık, dün kızımızın doğum günüydü. on liralık bir bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Yani bugün bir ekmek arası tavuk döner yirmi beş lira, on lira ben sizden rica ediyorum. Bu evladımıza bir bağışta bulunalım. Ee, ben de iki kız çocuğu babası olarak e, bu durumlardan çok etkileniyorum. E, Ali'ye de söz verdim, yayına gidemedim. Dün ailevi işlerim vardı. Dün yirmi iki otuzda yayınları vardı. Kardeşimden de özür diliyorum. Ee, yoksa kaçırmam bu tür şeyleri. Sizden ricam, bir mesaj atarsanız on lira. Eğer son dönem ikramiye tutturan varsa birkaç tane atarsa çok mutlu olurum. Çünkü ben bu ailelerin anne babasını gördüğüm zaman çok zor bir durum. Çaresiz kalmak kadar bir şey yok bu hayatta. Ben hayatımda bir kez iki kez çaresiz kaldım. Ama bu başka bir şey. Yani bir yerde mahsur kalırsınız, bir yerde sıkışırsınız. Ne bileyim cüzdanınızı falan kaybedersiniz, paranızı düşürürsünüz. Bunlar başka bir şey. Ama bu evladınız gözünüzün önünde eriyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Allah kimseye böyle bir dert vermesin. Çok ağır bir imtihan. Sizden ricam şudur ki e, Asel yazıp bütün operatörlerden Asel yazıp seksen dokuz seksen beşe yollarsanız çok mutlu olurum. Gönderenlerden de Allah razı olsun. Dua edenlerden de Allah razı olsun diyeyim. Molamızı bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim. <coughs> Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı, birinci altılı ganyanın beşinci ayağı.
Şimdi yarışa baktığım zaman arkadaşlar, yani burada sıkışanlar varsa oyunda size bir tane de alternatif banko önereceğim. Tek sıkıntım yarın acaba Kocaeli pistini yadırgar mı diyeceğim ama Tolga Yıldız'ı görünce de çok da kafamda soru işareti kalmadı, onu da söyleyeyim. dört numara Desert Tiger. Özellikle benim o gün e, isabetli kupon sağladığım gün beşinci ayakta koşan <coughs> bu safkan <coughs> yarışı izlediğimde <coughs> pardon, atlatamadım şu öksürüğü arkadaşlar. Son yarışında Gökhan Kocakaya ile start alan bu safkan Sönmez Yiğit'in kazandığı gün virajı en dışlardan dolanıyor. Öyle korkunç bir sprint atıyor ki ben bugün yarışı izleyince tekrar fark ettim. Ben yarın bu safkanın erken yürüdüğü yerde bu yarışı kazanmaya en muktedir isim olmasını bekliyorum. dört numara Desert Tiger'ı size bir banko kadar bu ata inanıyorum, onu söyleyeyim. Hata yapmadığı yerde, doğru yürüdüğü yerde bence kazanır bu yarışı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. <coughs> İlk ciddi rakibi altı numaralı King Mehmet. Bu safkanın son yarışını çok beğendim. Sonra üç numaralı Billy Me Now. Yani Desert Tiger'ın o gün üçüncü olduğu yarışın dördüncüsü ama geçerken aksiyonları çok rahattı. Billy Me Now'ı tekrar geçebilir. O gün Billy Me Now bariyer dibinden giriyor. Bu at en dışlardan dolanıyor. Yani ona göre bir elli metre kaybediyor diyebilirim. <coughs> O yüzden bura dört alternatif banko kadar güveniyorum. Hatta fazlası var, inanıyorum bu safkanda. Tempo istediği gibi olursa, Kocaeli kumunu yadırgamazsa bence net yarış yapar. altı numara safkan hiç ciddi rakibi ve üç numaralı Billy Minav yazdıktan sonra geniş kurgular için iki tane daha safkandan bahsedeceğim. on numaralı Lady Aurelia. Son yarışı biraz hayal kırıklığı olsa da ters bir yarış gelebileceğini düşündüm. dokuz numaralı Lady Aurelia. Şimdi biri Lady Aurelia, biri Lady Aralia. Kafanız karışmasın. on dokuz geniş kurgular bu isimleri yazabilir ya da tuttukları isimler varsa ekleyebilirler. Ben diğer safkanlarda çok bir şey göremedim. O yüzden şans vermedim. Siz tutuyorsanız ekleyebilirsiniz arkadaşlar diyeceğim günün beşinci ayağında. Yani birinci altılı ganyanın beşinci. Günün altıncı koşusu birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde bin beş yüz metre mesafede yapılacak olan dört ve yukarı Arapların handikap on yedi bir yarışı. Ben buraya ayrımsız beş tane isimden bahsedeceğim. Özellikle yarışı kazanmasını beklediğim isim bomboş kilosuyla yedi numaralı Boğaz Kesen. Avansı alırsa bence bitirir. Çünkü ayağına çok seri bir isim ama mesafe bin beş yüz. Yani öyle bir mesafe ki e, bekleme yapsan yetiştiremezsin, kaçsan bitiremezsin. Derler ya bin beş yüz bin altı yüz için öyle bir mesafe. yedi bir adım önde olsa son yarışında iki yarışında kımıldama içinde olan e, Berkan Çığla'yla üçte iki yapan ilk ciddi rakibi dört numaralı Peköz olacaktır. Sonra beş numaralı Muza Baba, altı numaralı Tiranlı ve bir numaralı Pergamon diyeceğim. Ben bu beş atla buraya geçmeye çalışacağım. yedi bir adım önde, dört, beş, altı, bir yeterli görüyorum arkadaşlar. Tuttuğunuz, takip ettiğiniz bir isim varsa ekleyebilirsiniz. Günün yedinci koşusu bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan dört yaşlı Arapların Şartlı dört bir yarışı. yirmi otuzda start alacak bu yarışta sekiz numara Tokateş'in artık bu grubu da geçemeyecekse kimi geçecek? Artık böyle söylerim yani. Bu grubu da geçemiyorsa e, kimi geçecek? E, yarışa baktığım zaman iki tane ciddi rakibi görünüyor. Dündarzade pisti yadırgar mı yadırgamaz mı bilmiyorum ama son yarışlarında çok düşüş içinde kaçıp bitirebilir mi diye düşünüyorum ama çok da kolay değil gibi. Bana göre iki tane ciddi rakibi var. Biri dokuz numaralı Uludoruk, diğeri de dört numaralı Gürobası. Ama koştuğu gruplara baktığımız zaman Tokateş fark yaratıyor. Ama bir türlü fotoya uzanamıyor. Geçtiği atlar hep grup koşan isimler. Şimdi yarın Antalya'ya giden bana göre en ciddi rakibi, orada da kötü bir yarış koşan, e, yani kötü yarış dediğim üçüncü oldu ama geçebileceği bir gruptu. E, Uludoruk Antalya'dan geliyor. E, biraz yıpratıldığını düşünüyorum üst üste koşarak. O yüzden eledim. dört numara Gürobası'nda bir zahmet atlasın diyorum. sekiz numara Safkan benim de bankom. Çok böyle maceraya gitmeyeceğim. Bu safkanı size net banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafede yapılacak olan maiden bir koşu. Burada da toplamda arkadaşlar size üç isim önereceğim. Yani çok da böyle elle tutulur bir şey göremedim. Özellikle iki numaralı Safkan'ın dördüncü olduğu yarışı çok beğendim. Flawless Power. Ee, bakalım yarın Akın Sözen'le nasıl bir yarış koşacak, merak ettiğim isimlerin başında geliyor. Ön grubun içinde giden bu Safkan yarın nasıl koşacak çok merak ediyorum. İlk ciddi rakip bence beş numaralı Perseverance olacaktır. Bu sevgili Ali Çapacı'nın, Ali abinin atı. Ee, ilk koştuğu çim yarıştı, biraz gezindi. Bu atın hazırlıkları fena değil. Ee, genel görüntüsü biraz karanlıkta kalsa da çok beğendim. Özellikle Ali Çapacı kolay kolay Siempre'nin ahırı, öyle söyleyeyim. Ahır, yani bu ahır hazır olmayan bir atı kolay kolay koşmaz, size öyle söyleyeyim. Ee, iki beş bende bir adım önde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, geniş kurgular için üç numaralı Gakko Bey, bu atın hizmanları da fena değil. Ee, bu safkanda yani Metin Ahmet de bugün bizi yaktı son ayakta ama e, ilk defa Kabakum'a çıkacak. İstanbul'dan böyle gelen safkanlar çok ters yarışlar yapabiliyor Kocaeli'de. Son sıradan da bir numaralı Bay Zeki diyeceğim. Onun dışında ben burada diğer atlarda çok bir şey göremedim. iki beş bir adım önde, üç ve bir ciddi rakipleri olacaktır günün ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında. Günün son ayağına geldiğimiz zaman e, kuponunu son aya getirmek isteyenler için bir tane alternatif bankoyla başlayacağım. Ki biz bugün bir, bir buçuk saattir konuşuyorduk kendisiyle. Sevgili maskeli adam, namı değer Tümevarım'la birlikte konuşuyorduk. E, kayıtlara baktık, oraya baktık, buraya baktık. Yani şimdi buraya at yazarsak bir dünya at var, onu söyleyeyim ama e, muhtemelen o da yarın kendi kurgusunda e, Ozan'ın oğlu dokuz numara Safkan'ı banko verecek. Ben size alternatif banko öneriyorum. E, atın genel hazırlıkları çok iyi. E, Kayıtlı oldukları bir yarış var. Orada daha uygun kiloyla koşabilmelerine rağmen bu koşuyu tercih etmişler ki e, handikap on beş bir yarıştık kayıtlara baktığımızda. Orada elli bir kiloyla koşmak varken altmış kiloyla burayı tercih etmişler. Bu safkanın genel hazırlıkları çok iyi. Yarın en ufak bir hatayı affetmez. dokuz numaralı safkan Ozan'ın oğlu ben ve Tümevarım'ın size hediyesi alternatif banko. O belki net banko da atabilir, belli olmaz. O oyunu biraz zorlar çünkü. Bu safkanı ilk ciddi rakip ben yedi numaralı Bileda diyeceğim. İstanbul'dan gelen Buhar'ın kahraman arasına ait bu safkanın ben gerçek gücünü daha sahaya yansıtamadığını düşünüyorum. Sonra sekiz numaralı Rüzgar Sesi bariyer dibinden etkili gelip kazandığı yarışta gerçekten çok iyi durumdaydı. Ee, üç numaralı Gece Kralı hazırlıkları fena değil. Tolga Yıldız bu ata binmiş. Biz de şaşırdık. Ee, ve son sıradan da bir numara Fırat'ın Öfkesi diyeceğim. Daha handikap on dörte kadar geldi artık. Yarışın hızlandığı yerde son sözü söyleyebilir. dokuz alternatif banko yedi sekiz üç bir arkadaşlar. Benim Kocaeli'de sıralamam. <coughs> Yarın için hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız gişe ganyan olsun. Çıkmadan önce beğeni butonuna basarsanız mutlu olurum. Abone olmadan izleyenler varsa abone olursa sevinirim. İleride bazı yayınlarımızı artık abonelerimize doğru yapacağız. Ee, topluluk sekmesinde paylaşacağız. Abone olursanız sevinirim. Yoksa ileride yayınları göremeyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar her gün beş altı saat zaman ayırıyoruz. Ee, bu kadar emekten ufak da olsa artık e, belli bir süreç sonra sizden taleplerim olacak ama e, diğer aboneliklere göre çok komik bir rakam olacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben kimsenin gönlünden kopmayan bir lirayı daha istemem. İnsanlar zaten içinden geçmiyorsa katılmaz bize. Bu kadar zaten detaylara girmemin sebebi, bu kadar uygunlar kupon vermeye çalışmamın sebebi e, takip edenler biliyorlar. Bazen atıyorum ben de otuz lira bandında oyunlar oynuyorum. Oyunu bu kadar sıkıştırmamdan ben çok altılı kaybettim. Yani çok kolay bazı oyunları yazmak. Tabii ki geniş kurgular içinde detaylı yorumlar veriyorum. Fazla da başınızı ağrıtmayayım arkadaşlar. Geceniz hayır olsun. Yarın hepinize bol şanslar diliyorum. Kuponlarınız gişe olsun. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.